Selam teknoloji severler. Bugün sizlere Asus'un Xbox ekosistemiyle el ele verdiği yeni canavarı ROG Xbox Ally X'i anlatacağım. Bu cihaz Xbox'ın tam ekran deneyimini elinizde taşımanıza izin veren bir oyun makinesi. AMD'nin yeni Ryzen AI Z2 Extreme işlemcisi sayesinde oyunları akıcı şekilde oynatıyor ve gelecekteki yapay zeka deneyimleri için özel bir NPU bile içeriyor. Yeni tasarlanan gövdesi Xbox'tan ilham alan daha konforlu tutuş sağlıyor. ROG mühendisliği sayesinde hem taşınabilir hem güçlü hem de tam anlamıyla her yerde oyun keyfi sunuyor. Ayrıca Windows 11 ile geliyor. Yani Steam'den Game Pass'e kadar tüm oyun kütüphanenize tek cihazdan erişebiliyorsunuz. Ve Full HD, 120 Hz, FreeSync destekli ekranıyla hızlı oyunlarda bile görüntü pırıl pırıl. Hazırsanız bu küçük canavarın neler yapabildiğine yakından bakalım. ROG Xbox Ally X tamamen oyun oynamak için tasarlanmış bir cihaz. Yani elinizdeki şey aslında bir el konsolu değil, resmen minyatür bir oyun bilgisayarı. Hem Xbox kimliğini taşıyor hem de ROG'un agresif performans yaklaşımıyla geliyor. Ve en güzeli Windows'un gücüyle Game Pass'e tam erişim sunuyor. Yani en yeni PC oyunlarını ve favori klasiklerinizi tek bir cihazdan oynayabilirsiniz. Artık uzun yüklemeler veya büyük indirme beklemek yok. Buna ek olarak Xbox Cloud Gaming Beta sayesinde oyunları doğrudan buluttan aktarabiliyorsunuz. Tek tıkla yükleme derdi olmadan oyuna dalabilirsiniz. Tabii Game Pass üyeliğinizin olması gerekiyor ama bence buna kesinlikle değer. Bir de işin hoş tarafı, Xbox konsolunuzda tamamen senkronize çalışıyor. Mesela Xbox uzaktan oynama sayesinde Game Pass oyunları dahil tüm Xbox oyunlarınızı ROG Xbox Ally X'e aktarabiliyorsunuz. Yani evdeki Xbox'ınızı yanınıza almış gibi hissediyorsunuz. Ve tabii isterseniz bu cihazı fişe takıp ROG XG Mobile ile güçlendirebilirsiniz. RTX 5090'a kadar dizüstü sınıfı GPU performansı ekleyip ROG Xbox Ally X'i adeta taşınabilir bir masaüstü oyun canavarına dönüştürebiliyorsunuz. Şimdi gelelim ROG Xbox Ally X'in bence en dikkat çekici özelliklerinden birine, Xbox tam ekran deneyimi. Cihazı açtığın anda direkt oyun dünyasına dalabiliyorsun. Yani bilgisayarın karmaşık masaüstü ekranlarıyla uğraşmana gerek yok. Menüler karma karışık değil. Her şey sade, anlaşılır ve oyun odaklı. Ally X'in arayüzü tamamen Xbox'tan alışık olduğumuz yapıya benziyor. Menüleri gezerken, oyun başlatırken ya da arkadaş listene bakarken sanki konsoldaymışsın gibi hissediyorsun. Bu da özellikle taşınabilir bir cihazda çok büyük bir rahatlık sağlıyor. Kontroller de tamamen tanıdık. Xbox kumandasını eline aldığında zaten bildiğin analoglar, tetikler, D-pad ve tuşlar var. Yani yeni bir şey öğrenmene gerek yok, direkt oynamaya başlayabiliyorsun. Bu da cihazı hem PC hem konsol oyuncuları için süper pratik yapıyor. Xbox düğmesine bastığında açılan Game Bar ise her şeyi elinin altına getiriyor. Oyun kaydı almak, performansı takip etmek, arkadaşlarınla sohbet etmek ya da hızlı ayarlara ulaşmak. Hepsi tek tuşla mümkün. Yani hem hızlı hem de kullanıcı dostu. Bu özellik sayesinde ROG Xbox Ally X sana onu aç, oyun başlasın deneyimi sunuyor. Taşınabilir bir cihazda konsol rahatlığını PC gücüyle birleştirmek isteyenler için gerçekten çok güzel düşünülmüş bir detay. Şimdi Windows tarafına geçelim. ROG Xbox Ally X'in en güzel yanlarından biri cihazın tam bir Windows 11 bilgisayarı gibi çalışması.
Yani sadece oyun oynadığın bir el konsolu değil, yanında taşıyabildiğin küçük bir PC. Uygulamalarınızı yükleyin ve yönetin, istersen oyun platformlarını, istersen yayın uygulamalarını, istersen de üretkenlik araçlarını kurup kullanabiliyorsun. Steam, Xbox, Epic, Battle.net, hangisini kullanıyorsan hepsi çalışıyor. Aynı şekilde YouTube, Netflix web tarayıcıları, Discord, hatta hafif fotoğraf yan video düzenleme uygulamalarını bile açabiliyorsun. Yani cihaz tamamen ne kurarsan onu çalıştıran bir yapıda. Tamamen senin kullanımına göre şekilleniyor. Görev değiştirici. Bir de önemli bir kolaylık var. Görev değiştirici. Oyun oynarken bir şey kontrol etmek istedin. Mailine bakacaksın ya da internette hızlıca bir şey arayacaksın. Tek hareketle Windows masaüstüne geçiyorsun. İşini bitiriyorsun ve yine tek hareketle oyuna geri dönüyorsun. Çok akıcı ve pratik bir deneyim sunuyor. Kısacası Ally X sadece oyun için değil, hem içerik tüketmek hem iş yapmak hem de günlük kullanımlar için de rahatlıkla kullanılabilecek taşınabilir bir bilgisayar gibi. Şimdi cihazın en önemli noktalarından birine geçelim. Oyun desteği. ROG Xbox Ally X tam bir Windows 11 cihazı olduğu için aslında bilgisayarda oynadığın tüm oyunlara burada da erişebiliyorsun. Yani Steam, Xbox Game Pass, Epic Games, Ubisoft, GOG. Hangi platformu kullanıyorsan hepsi bu cihazda çalışıyor. Bu da şu anlama geliyor. Kütüphanende hangi oyun varsa Ally X'te de oynayabiliyorsun. İster küçük indie oyunları sev, ister büyük AAA yapımlara dal. Hepsini destekliyor. Hatta modlu oyunlar bile sorunsuz şekilde çalışıyor. Bilgisayarda Skyrim'e mod mu kuruyorsun? Aynısını burada da yapabiliyorsun. GTA 5 modları, eski oyunlar, fan yamaları, ne ararsan var. Kısacası oyun sınırlaması yok. Elden Ring'den Forza'ya, Baldur's Gate'den Valorant'a, Starfield'dan klasik oyunlara kadar ne varsa oynayabiliyorsun. Bu yüzden Ally X gerçekten kütüphanemde ne varsa her şeyi oynayayım diyenler için çok rahatlatıcı bir cihaz. Ek bir uyumluluk düşünmene, özel sürüm aramana gerek yok. Açıyorsun, indiriyorsun, oynuyorsun. Şimdi gelelim taşınabilir cihazlarda oyun uyumluluğu konusuna. Hani bazen bir oyunu indirirsin ama acaba bu cihazda düzgün çalışacak mı diye düşünürsün ya. İşte Ally X bu durumu oldukça kolaylaştırıyor. ROG'un elde taşınır uyumluluk programı bir oyunun Ally X'te nasıl çalışacağı hakkında sana net bir fikir veriyor. Yani oyunu açmadan önce bile cihazla uyumlu mu, optimize mi yoksa ufak ayarlar mı gerektirir hepsini görebiliyorsun. Bu program sayesinde hangi oyunların elde taşınır cihazlar için optimize edildiğini kolayca anlıyorsun. Yani cihazı eline aldığında ekstra ayarlarla uğraşmana gerek kalmıyor. Oyunu açıyorsun ve direkt oynuyorsun. Mostly compatible, yani çoğunlukla uyumlu etiketini görürsen sadece ufak grafik ayarlarıyla sorunsuz çalışacak anlamına geliyor. Ve en önemlisi Windows Performance Fit rozetinde Should Play Great yazıyorsa bu oyunun Ally X'te hem performans hem görüntü kalitesi açısından harika çalışacağı garantisi demek. Bu sistem gerçekten büyük rahatlık sağlıyor. Çünkü taşınabilir cihazlarda en büyük soru işaretlerinden biri oyun uyumluluğuydu. Ally X'te artık bunu düşünmüyorsun. Cihaz sana zaten oyunun durumunu gösteriyor. Sen de oynama kısmına odaklanıyorsun. Şimdi arkadaşlar gelelim cihazın en kritik yerine, performansına. Yani bu cihaz ne kadar güçlü? Oyunları gerçekten akıcı oynatıyor mu? Aradaki fark hissediliyor mu? Cevap, evet, hem de bayağı hissediliyor. ROG Xbox Ally X'in içinde artık AMD'nin yeni nesil işlemcisi var. Ryzen AI Z2 Extreme.
Bu işlemci sadece güçlü değil, aynı zamanda içinde özel bir NPSU bulunuyor. Bu ne işe yarıyor derseniz, cihaz yapay zeka destekli grafiklerde ve optimizasyonlarda çok daha verimli çalışıyor. Yani gelecekte çıkacak oyunlara da şimdiden hazır diyebiliriz. Asus'un kendi karşılaştırmalarına baktığımızda önceki modele göre %30'a kadar bir performans artışı görülüyor. Bu gerçekten küçük bir yükseltme değil. Çoğu el cihazında 5 ila 10 yüzde artış bile büyük olayken burada 30 yüzdeden bahsediyoruz. Pil modunda bile FPS artıyor, pilde çalışırken bile önceki modele göre daha yüksek FPS'e veriyor. Bu da dışarıdayken, kafede, yolda, yani güç takılı değilken de daha akıcı bir oyun deneyimi yaşayacağınız anlamına geliyor. Güç takılıyken performans farkı daha da büyüyor. Yeni Ally X artık 35 Watt turbo moduna çıkabiliyor. Eski model 30 Watt'ta kalıyordu. Bu 5 Watt aslında kulağa çok gelmiyor ama el cihazlarında fark gerçekten büyük. Sonuç, güç takılıyken cihaz tam bir mini PC gibi davranıyor. Özetle FPS artıyor. Oyunlar daha stabil çalışıyor. Isı yönetimi daha iyi, cihaz düşen performans yaşamıyor. Yapay zeka destekleri sayesinde uzun vadede avantaj sağlıyor Ally X. Artık taşınabilir cihaz seviyesinde değil, gerçekten mini oyun bilgisayarı seviyesinde hissediliyor. ROG Xbox Ally X, AMD'nin grafik teknolojilerini kullandığı için oyunlarda gerçekten akıcı bir deneyim sunuyor. Özellikle AFMF gibi Radeon yazılımları sayesinde kare hızları artıyor ve oyunlar daha pürüzsüz görünüyor. Yani cihaz sadece donanım olarak değil, yazılım tarafında da desteklenmiş durumda. Depolama konusunda da kullanıcıyı yormayan bir yapıya sahip. Kutudan çıktığında çoğu oyun için yeterli alan sunuyor ama zamanla yer yetmemeye başlarsa depolamayı kolayca değiştirebiliyorsunuz. Yeni bir sürücü takarak oyun arşivinizi rahatça genişletmek mümkün. Ally X'in 8000 MHz hızındaki belleği de cihazın hızına hız katıyor. Hem sistem genelinde hem de oyunlarda daha net, daha hızlı ve daha tepkisel bir kullanım sağlıyor. Bu da hem performans hem de görüntü kalitesi açısından fark yaratıyor. Soğutma tarafında ise ROG Intelligent Cooling sistemi işini iyi yapıyor. Cihazı hangi pozisyonda tutarsanız tutun, ısıyı dengede tutmayı başarıyor. Zero Gravity sistemi sayesinde hareket halindeyken bile cihaz serin kalıyor ve fan sesi minimumda tutuluyor. Böylece uzun süre oyun oynarken hem performans düşmüyor hem de rahatsız edici bir gürültü olmuyor. Taşınabilir bir oyun cihazında pil ömrü her şey demek ve ROG Xbox Ally X burada gerçekten fark yaratıyor. Cihazda devasa 80 Watt saatlik bir pil bulunuyor. Ama önemli olan sadece büyüklüğü değil. Yeni Ryzen AI Z2 Extreme işlemci enerji verimliliği konusunda ciddi bir gelişme sunuyor. Örneğin sessiz modda oynarken eski neslin performans modunu kullanıyormuş gibi hissettiriyor ama çok daha uzun süre oyun oynayabiliyorsunuz. Testlerde de görüldüğü gibi bağımsız oyunlarda, mesela Hollow Knight, Silksong, cihaz neredeyse 10 saate kadar pil ömrü sunabiliyor. Ağ oyunlarda bile, örneğin Cyberpunk 2077'de 2 ila 3 saat civarında kesintisiz oyun mümkün. Yani uzun bir yolculukta, dışarıda veya arkadaşlarla oyun oynarken endişelenmenize gerek yok. Bu pil avantajı sadece oyun süresini uzatmakla kalmıyor, taşınabilirliği de destekliyor. Cihazı fişe takmadan saatlerce kullanabiliyorsunuz ve bu süre boyunca performanstan ödün vermiyorsunuz. Özellikle hareket halindeyken uzun oyun oturumları için bu ciddi bir artı.
Kısaca özetlemek gerekirse, daha az şarjla daha fazla boss fight yapmak artık mümkün. ROG Xbox Ally X taşınabilir oyun deneyiminde pil konusunda rakiplerinin önüne geçiyor. ROG Xbox Ally'nin tasarımında en çok dikkat çeken noktalardan biri Xbox denetimlerinden ilham alan ergonomisi. Cihazı elinize aldığınız anda sanki uzun zamandır kullandığınız tanıdık bir kumandayı tutuyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Bu tanıdıklık özellikle uzun oyun seanslarında büyük avantaj sağlıyor. Tutma yerlerine eklenen özel dokulu yüzeyler ise hem daha güvenli bir kavrama sunuyor hem de elinizin kaymasını engelliyor. Evde koltuğa yayılmış şekilde oynarken de, yolda taşınabilir bir oyun deneyimi yaşarken de cihaz elinizde sağlam duruyor. Bu da özellikle de yoğun aksiyonlu sahnelerde veya hızlı refleks gerektiren oyunlarda ciddi bir konfor ve kontrol hissi veriyor. Şimdi gelelim Xbox Ally X'in en etkileyici yönlerinden birine: ekran ve multimedya deneyimi. Cihazı elinize aldığınız anda ilk fark ettiğiniz şey 7 inçlik parlak ve canlı 1800p dokunmatik ekran oluyor. Sadece çözünürlük değil, asıl farkı yaratan şey 120 Hz yenileme hızı. Bu sayede hem hızlı oyunlarda hem de menülerde gezerken inanılmaz akıcı bir görüntü elde ediyorsunuz. Gerçekten bir el konsolunda bu kadar pürüzsüz bir ekran görmek çok hoş bir his bırakıyor. FreeSync Premium desteği de burada devreye giriyor. Özellikle dış mekanda oynarken veya FPS değeriniz anlık olarak dalgalandığında ekran yırtılmalarını minimuma indiriyor. Böylece ister rekabetçi bir FPS oynayın, ister hikaye odaklı bir oyun, görüntü her zaman stabil ve temiz kalıyor. Ekran sadece güzel görünmekle kalmıyor, aynı zamanda dayanıklı da. Gorilla Glass koruması sayesinde çizilmelere karşı oldukça dirençli. Bu da cihazı çantanıza atarken ya da dışarıda kullanırken aklınızın çok daha rahat olmasını sağlıyor. Ses tarafına geçtiğimizde ise karşımıza çift Smart Amp hoparlör çıkıyor. Bu hoparlörler sadece yüksek ses vermiyor. Detayları daha net, bassları daha dolgun ve çevresel ses efektlerini daha geniş bir alana yayıyor. Üstelik Dolby Atmos ve yüksek çözünürlüklü ses desteğiyle yanınızda kulaklık olmasa bile gerçekten tatmin edici bir ses deneyimi sunuyor. Patlamalar, ayak sesleri, ortam sesleri hepsi daha derin ve daha gerçekçi geliyor. Şimdi de sürükleyiciliği bambaşka bir seviyeye taşıyan bir ayrıntıya geçelim. Tetikleyici titreşim deneyimi. ROG Xbox Ally X'te artık her iki tetikleyicide de bağımsız titreşim motorları bulunuyor. Bu ilk bakışta küçük bir detay gibi görünse de oynanış sırasında farkı anında hissediyorsunuz. Çünkü bu titreşimler sadece genel bir sarsıntı vermiyor. Oyuna göre değişen, daha ince, daha kontrollü geri bildirimler sunuyor. Örneğin bir yarış oyununda gazı köklerken tetikleyicinin içindeki titreşim motoru size arabanın gücünü parmaklarınızda hissettiriyor. Virajlarda lastiklerin yola tutunması, ani frenlerdeki baskı, hepsi daha gerçekçi geliyor. Aynı şekilde aksiyon oyunlarında silahın geri tepmesi ya da bir zombi sürüsünün üzerinize doğru geldiği anlarda tetiklerdeki mikro titreşimler reflekslerinizi bile etkiliyor. Bu bağımsız tetik titreşimi oyunun içine daha hızlı girmenizi sağlayan küçük ama etkisi büyük bir yenilik. Sanki oynadığınız her sahnenin içindeymişsiniz gibi. Parmaklarınızla oyunun ritmini hissediyorsunuz. Şimdi gelelim cihazın tasarım detaylarına. Yani ROG Ally X'in o karakteristik ROG tarzına. Bu cihazı elinize aldığınız anda ilk fark ettiğiniz şey ROG ve Xbox kimliğinin çok net bir şekilde hissettirilmesi oluyor. Kasaya bakarken göreceğiniz mikro baskılı ROG ve Xbox yazıları hiç rahatsız etmeyen ama karakter katan küçük detaylar arasında.
Arka tarafını geçtiğinizde ise ROG'un meşhur Fearless Eye logosunun hem tutma yerinde kabartmalı şekilde hem de arka hava girişine işlenmiş şekilde yer aldığını görüyorsunuz. Yani cihazı neresinden tutarsanız tutun, bu bir ROG ve Xbox işbirliği ürünü hissi her an yanınızda. Ama tasarım sadece görünüşle bitmiyor. Tutma yerleri gerçekten çok iyi tasarlanmış. Ellerin doğal kıvrımlarına göre şekillendirilmiş bir yapı var ve bileşenlerin iç dağılımı öyle dengeli ki cihaz teknik olarak aynı ağırlıkta olsa bile daha hafifmiş gibi geliyor. Uzun süre elde oyun oynarken bu fark gerçekten hissediliyor. Bilekler daha az yoruluyor, tutuş daha güvenli oluyor. Bir diğer hoş detay ise kontrol çubuklarının etrafındaki RGB ışık halkaları. Fazla abartılmamış ama tam oyuna girdiğiniz anda o gaming havasını hissettiren bir aydınlatma sunuyor. Cihazı masaya koyduğunuzda bile o RGB halkaları göz kırparmış gibi duruyor. Dayanıklılık tarafında ise ROG uzun ömürlülüğe ciddi yatırım yapmış. Kontrol çubukları 5 milyon dönüşe dayanacak şekilde test edilmiş. D-pad ve omuz tuşları 1 milyon basışa kadar sorunsuz çalışacak şekilde tasarlanmış. A, B, X, Y tuşları ise tam 10 milyon basış ömrüne sahip. Yani bu cihazda uzun yıllar boyunca rahatlıkla oyun oynayabilirsiniz. Düğmelere ömür törpüsü gibi davranan oyunculardan olsanız bile korkmanıza gerek yok. Kısacası ROG Xbox Ally X sadece güçlü değil, elde iyi duran, kaliteli hissettiren, uzun vadede güven veren ve stil sahibi bir el konsolu olarak tasarlanmış. Hem görünüm, hem ergonomi, hem de dayanıklılık anlamında gerçekten sınıfının en iyileri arasında. Masaüstü modu, cihazı bildiğin bilgisayar gibi kullan ROG Xbox Ally X sadece oyun oynamak için değil, gerektiğinde tıpkı küçük bir bilgisayar gibi de kullanılabiliyor. Windows 11'in sunduğu masaüstü deneyim sayesinde oyun molasında hızlıca internete bakmak, bir dosyayı düzenlemek ya da kısa bir mesaj yazmak istersen hiçbir ekstra cihaza ihtiyaç duymuyorsun. Joystick ile fare kontrolü masa üstüne geçtiğinde en çok lazım olan şeylerden biri elbette fare kontrolü. Ally X burada pratik bir çözüm sunuyor. Joystick'ı fare imleci gibi kullanabiliyorsun. Yani ayrı bir mouse taşıma derdi yok. Menülerde gezmek, dosya açmak ya da bir butona tıklamak joystick ile gayet rahat şekilde yapılabiliyor. Dokunmatik klavye. Her zaman elinin altında bir şeyler yazman gerektiğinde de işler kolay. Komuta merkezine eklenmiş bir kısa yol sayesinde dokunmatik klavyeyi anında açabiliyorsun. İster arama kutusuna hızlıca bir şey yaz, ister bir hesapta oturum aç. Tam QWERTY düzeniyle geliyor ve kullanım olarak gerçekten akıcı. ROG Xbox Ally X sadece tek başına güçlü bir cihaz değil, aynı zamanda etrafında oluşan bir aksesuar ekosistemiyle çok daha işlevsel hale geliyor. Kısaca cihazı ister koruma, ister masada kullanma, ister dışarıda şarj etme, ister konsol tarzı oyun deneyimine geçme. Her senaryoya uygun bir ekipman var. ROG Xbox Ally ikisi bir arada. Premium kasa, hem koruma hem de stand işlevi sunan bir taşıma kılıfı. Cihazı yanına alırken güven veriyor. Aynı zamanda masa üzerinde konumlandırıp oyun akışına devam edebiliyorsun. ROG Raikiri iki Xbox kablosuz kumanda, Ally X'i tek tuşla daha klasik Xbox deneyimine çeviren bir kontrolcü. Özelleştirilebilir tuşlarıyla özellikle FPS ve yarış oyunlarında fark yaratıyor. ROG Bulwark Dock, Ally X'i masaya koyup monitör, klavye, fare gibi ekipmanlarla kullanmanı sağlayan bağlantı istasyonu. Hem taşınabilirlik hem de masaüstü deneyimi arasında köprü oluşturuyor. Bir de ROG 100 Watt oyun şarj cihazı yuvası var. Bu aksesuar özellikle mobil kullanım için süper pratik. Hem hızlı şarj sağlıyor hem de aynı anda cihazı dik konumda tutup oynayabilmene imkan veriyor. Şimdi arkadaşlar, gelelim herkesin aklındaki en büyük soruya.
Bu cihaz Türkiye şartlarında 59.000 TL verilir mi? Açık konuşayım. Türkiye'de teknoloji fiyatları maalesef yüksek. Ama siz taşınabilir oyun artı PC gücü artı özgürlük arıyorsanız evet, bu cihaz kesinlikle değer. 59.000 Türk lirasılık fiyat kulağa yüksek gelebilir. Ama bu cihazı tek bir el konsolu gibi değil, mini bir oyun bilgisayarı artı konsol artı medya cihazı artı taşınabilir PC gibi düşünün. Eğer sık seyahat ediyorsanız, evde tek bir ekrana bağlı kalmak istemiyorsanız, hem PC hem konsol oyunlarını tek cihazda oynamak istiyorsanız, Steam artı Game Pass artı diğer mağazalar hepsine erişmek istiyorsanız, yıllarca kullanayım sağlam olsun diyorsanız, o zaman bu fiyat sunduğu özelliklere göre haklı bir fiyat haline geliyor. Ama sadece casual oyun oynayan, mobil oyunlardan memnun olan ya da evde zaten güçlü bir masaüstü PC'si olan biriyseniz bu cihaz size pahalı gelebilir. Yani tamamen kullanım senaryonuza bağlı. Türkiye'de aynı fiyata orta seviye bir laptop, bir PS5 Slim artı yanında oyun, bir oyuncu telefonu alabiliyorsunuz. Kimlere kesinlikle önerilir? Her yerde oyun oynamak isteyenler, PC oyunlarından kopamayanlar, Xbox Game Pass kullanıcıları, öğrenciler, çalışanlar, taşınabilirlik isteyenler, hem eğlence hem iş amaçlı cihaz isteyenler, konsol rahatlığını PC esnekliğiyle birleştirmek isteyenler. Kimlere önermem? Ben sadece evde oynarım diyenler, bu kadar para verip küçük ekrandan oynayamam diyenler, bütçem daha sınırlı, fiyat performans istiyorum diyenler. Unutmadan cihazı aldığınızda yanında 3 aylık Xbox Game Pass geliyor. Yani Türkiye'de oyun fiyatları uçmuşken 3 ay boyunca 200'den fazla oyuna ücretsiz erişiminiz var. Bu da ciddi avantaj. Ve işte ROG Xbox Ally X'in detaylı incelemesini tamamladık. Güçlü performansı, taşınabilirliği, ekran ve ses özellikleri, ergonomik tasarımı ve uzun pil ömrüyle cihazın neler sunduğunu birlikte gördük. Yanında gelen 3 aylık Xbox Game Pass ile 200'den fazla oyuna erişim de cabası. Bu cihazın sunduğu tüm özellikler ve deneyimler ışığında artık karar tamamen sizin. İzlediğiniz için teşekkürler. Like butonuna bir dokunun. Abone değilseniz abone olun. Bir sonraki incelemede görüşürüz. Kendinize iyi bakın.